Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir proje hazırladım. Daha doğrusu bu projeleri biz kendimiz kullanmak, hani farklı işlerde kullanmak için yapıyoruz. Yaptığımız projeler eğer böyle hani hatırı sayılır güzel projelerse bunları modifiye edip size sunuyorum. Bu videoyu izlemeden bu projeyi çalıştırabilecek bir arkadaş olacağını sanmıyorum. Videoyu izlemeden projeyi çalıştıramazsınız. Çünkü videoda detaylar var. Çünkü bu proje öyle sağda solda bulabileceğiniz bir proje değil. Artı kolay çalışabilen bir proje değil. Yani hassas bir proje. Şimdi adli bilişimle ilgili zaten bu videoları benim, yani daha doğrusu beni takip eden veyahut da bizim foruma üye olan arkadaşlar adli bilişimin ne olduğunu bilirler. Çünkü adli bilişim bazı görünmeyenleri ortaya çıkaran bir teknoloji. Bu teknoloji de genellikle devletlerin elinde olan şeyler. Fakat bunları bazı yöntemleri biz de kendimiz ortaya çıkarabiliyoruz. Bunlardan işte geçmişe ait olan veriler, datalar, bunlar çıkabilir. Ekstradan cihazın kendi özelliklerinden faydalanılıp geçmişe müdahale edilebilir. Bu daha 2 yıl öncesine kadar root'la halen de root'la birlikte erişim sağlanabilen projeler. Şimdi <clears throat> projeye geçelim. Yalnız projeye geçmeden önce şuraya gelelim. Şunu bir temizleyeyim. Bakın izinler kısmında iki tane izin istiyorum. Arama kaydı ve SMS kaydı. Ama şu an biz o izinleri bakın izin verilmedi olarak görüyoruz. Projeye şöyle giriş yaptığımızda şöyle bir ana ekranımız var. Bunu kabul etme dediğimizde atar. Bunu kabul et diyoruz ve <clears throat> burada şimdi bu video aslında birinci video, ikinci videoyu da paylaşacağım sizinle. Ama bununla birlikte bazı şeylere değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu forumda belli bir konuma gelmiş, belli bir mertebeye erişmiş bir insanım. Şimdi doğru bu projeler hani mevcut yaptığım projelerden ziyade ekstradan projelerle birlikte ben bir gelir elde ediyorum. Yani kendimce bir kazanç kapısı açmış oluyorum. Ama bunu yanlış anlayan insanlar var. Şimdi benim projelerim öyle sadece spy veyahut da casus hack üzerine değil. Ben sadece bunları sizinle paylaşmamın nedeni Bu tarz saldırıların olabildiğini göstermek ve bu tarz saldırıların önlemini alabilmek ve ortada duran tehlikeyi görebilmenizi sağlamak. Yani tekrarlıyorum, bu tarz saldırıların olabildiğini göstermek, bu tarz saldırıların önlemini almak ve ortada duran tehlikeyi görebilmeniz için bu projeler ortaya çıkıyor. Şimdi bununla birlikte bazı insanlar Telegram'dan gelip Telegram üzerinden benimle irtibata geçiyor ve parayı ödeyip ben almak istiyorum diyor. Ya o öyle bir şey değil. O öyle bir şey değil. Yani her projeyi satacağım diye bir kaydı yok. Satmıyorum ki, zaten satmadığım için bu zamana kadar belli bir konuma gelmişim ben. Tamam, doğru. Bence <clears throat> Türkiye'de bu tarz işleri yapan belli başlı insanlar var. Ve bunlarla birlikte en göze batan insanlardan biri olduğumu biliyorum. Çünkü beni bu konuma getiren burası. Yani buradaki insanlar, arkadaşlarım, dostlarım beni bu konuma getirdi. Tamam, burada birçok paylaşım, birçok açık konulara sahibim, projelere sahibim. Ama öyle her projeyi satmıyorum ben. Çünkü bakın burada mesela bir şeyden bahsetmişim. Şu gördüğünüz mesela bir projenin kağıt üzerindeki datası. Mesela bunlar hayata geçiyor. Bunlar öyle bir günde iki günde olan şeyler değil ki. Hesaplanıyor, kitaplanıyor. Bazı hatalar var, bazı önlemler var. Mesela bakın burada <clears throat> demişim ki <clears throat> mesela buradan list dedim. Bak burada bir uyarı mesajı veriyor. Bunu bile hesaplamamız gerekiyor. Çünkü kullanıcı kullandığı şeyin hata verdiği noktayı bilmeyebilir. Ama bakın burada ne demişim? Veriyi çekemezsin. Veri olmadığı için bu listeyi kullanamazsın. Bu kadar. Bunu bile düşünüp yapmamız gerekiyor. Yani mesela bu <clears throat> uygulama attı. Buradaki deyimim şu, yani sistemim. Ya benim param var, ben satın alabilirim. Ya benden alamazsın dostum, onu söyleyeyim. Benden alamazsın. Benden bu zamana kadar topu topu elle tutulur. Ya 10 kişi almıştır ki 10 yıllık bir serüvenden bahsediyorum. Yani öyle kolay kolay alamazsın benden bir proje. Var tabii müşterilerim, normal müşteriler var. Adam farklı bir proje istiyor benden. Tabii onları paylaşamıyorum şu an sizinle ama adam normal çocuğuna bir okulla ilgili bir proje yaptırıyor veyahut da iş yeriyle ilgili bir e-ticaret üzerinden bir proje yaptırıyor veyahut da web sitesi olup da uygulaması olmayanlar, onlar bir proje yaptırıyor. Yani sohbet uygulamaları olsun vesaire vesaire. Bunun için ekibim yok ama eşim, dostum, arkadaşlarım var yazılımcı. Bunlarla birlikte destek alarak, birbirimize destek vererek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnsanlara hizmet etmeye çalışıyoruz. Buradaki proje şu.
<clears throat> İlk önce izin verelim. Bakın SMS izni verdiğimde burada izin ver dediğimizde hop izin verdik. Şimdi gidelim kontrol edelim şuradan, hop gelelim. Şimdi ikinci video geleceği için bakın görüyor musunuz? SMS iznini verdi. Başta vermemişti. Bunu iptal edelim. Yok, etmeyelim, dursun. Şimdi video uzamasın ve kesme yapmayayım diye size çok detaylı göstermeyeceğim ama fotoğraf olarak tabii konuda paylaşacağım. Mesela burada iki tane seçenek var yukarıda. Biri diyor ki gönderilen SMS'ler, biri de gelen SMS'ler. Bunlar silinen SMS'ler olabilir. Bunlar telefonun açıldığı tarihle hattınızı taktığınız tarihin arasındaki bütün SMS'leri ortaya koyan bir proje. Şimdi videoda çektiğim için bu proje sağlıklı çalışmayabilir. Bu arada öyle her cihazda da çalışacağını sanmıyorum. Bakın mesela data geldi, aşağıda gördünüz. Şimdi liste tekrar tıkladığımda bakın herhangi bir uyarı vermedi ve benim için şu an listeliyor. Tabi bununla birlikte ekranda uyarı mesajları da göreceksiniz ama ben şu an video çektiğim için kasma yapmasın diye. Bu arada kasmayı yapar çünkü datanın içinden çekeceği veriyi bilemez proje. Yani o yüzden bence bu projeyi en sağlıklı kullanmanın yöntemi şu olabilir. APK'yı indireceksiniz, bütün izinleri vereceksiniz, projeden çıkacaksınız, telefonunuzu kapatıp açacaksınız ve herhangi bir projeyi, uygulamayı çalıştırmadan bu projeyi çalıştırıp bunun üzerinden veriyi çekebilirsiniz. Bakın gördünüz, hepsi geldi. Şimdi bunu tekrar ben şu şekilde yaptığımda bakın aynı data, bakın hop aşağıda görüyor musunuz? Bak böyle dağınık geldi ama ben bunu topla dediğimde <clears throat> bunu benim için toplayacak ve bunu kaydedeceğiz. O kadar büyük datalardan bahsediyoruz ki bence hani <laughs> 2 yıl 3 yıl aynı telefonu kullanan insanlar bu projeyi biraz zor çalıştırır gibime geliyor. Bakın bunu yaptık ve verileri kaydet dediğimizde veriler hop kaydedildi. Nereye kaydedildi? Aşağıda gösterildi. Şimdi hemen geçelim verilerimizi şuraya, buraya Android data ve hop, evet gördüğünüz gibi bütün veriler bu datanın içinde. Tabii açmayacağım bunu. Dediğim gibi arkadaşlar Yani bundan ilgili mesela izni iptal edelim geri. İzin verme diyelim. Vermedik. Tekrar projemizi zıplayalım. Hop geldik. Şimdi tekrar çek dediğimde büyük ihtimal projeden atacak. Hop attı. Niye? Çünkü izin vermedik. Bakın aşağıda zaten false yazıyor. İzin ver dediğimde true olarak değişiyor. Bu özelliği de bütün arama kayıtlarını dakika, saniye, konuşma süreleri, kimden konuşulmuş vesaire gibi datayı da çekebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu projeyi ikisini aynı anda kullanmayın özellik olarak. Çünkü uygulamadan çıkın, kapatın projeyi. Ondan sonra tekrar giriş yaptığınızda arama kaydı özelliğini kullanın. Eğer şundan karşılaşırsanız şimdi göstereyim. Bir hata mesajı alıp kapatıldı mesajını da göstereyim size. Mesela datayı şu an çekmek istiyor ve datayı çekebilmek için arka planda çalışıyor şu an proje. Ana ekrandan çıkmayın, uygulamayı kapatmayın. Kapattığınız dakika proje bütün veriyi iptal eder ve baştan başlamak zorunda kalırsınız. <clears throat> Şu an hata vermesini bekleyeceğiz. Çünkü <clears throat> fazla yüklenildiğini farkındayım. O hatayı da görün. Bakın mesela hatayı verdi. Şimdi bu hatayı verdiği dakika projeden çıkın ve bütün hani gerekirse bütün uygulamaları kapatın ve tekrar girin. Çünkü burada çift datayı çekemez. Çünkü o kadar çok data vardır ki, veri vardır ki o veriyi çekebilmek için arka planda aşırı derecede mücadele veriyor proje. Bu konuda da bilginiz olsun.